Aksesuarlar nasıl kullanılır? Selam! Paramanya'da aksesuar sisteminin ne işe yaradığını biliyor musun? Aksesuarlar oyun içerisinde sana avantaj sağlayan eşyalardır. Bunları altın veya elmasla aksesuar çekilişinden alabilir ya da etkinliklerden kazanabilirsin. Örneğin ahşap fil oyuncağıyla Dünya Kupası düzenleme ücretinin yüzde on beşini ödemekten kurtulursun. Aksesuarlar karakter kartlarının aksesuar slotlarına eklenmektedir. Oyuna başlamadan önce aksesuar eşyanı seçip ekledikten sonra eklenen aksesuarın özelliği otomatik olarak aktif hale gelir. Kart sınıfı ve değerine göre aynı anda kullanabileceğin aksesuar sayısı değişmektedir. A sınıfı ve üzeri kartlar kullanarak aynı anda birden fazla aksesuar kullanabilirsin. Aynı zamanda iki aksesuarı birleştirerek daha güçlü hale getirmen de mümkün. Bunun için yapman gereken şey geliştirmek istediğin aksesuarları seçip sonrasında geliştire basmak, geliştirmek istediğin aksesuar eşyalarını seçmek ve işlemi sonlandırmak. Tebrikler! Artık daha güçlü bir aksesuar eşyan var. Hemen şimdi aksesuarlarını kullan ve oyunun galibi sen ol.